Merhaba arkadaşlar, ben Kule. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Dan the Man'in dördüncü bölümü karşınızda. Bugün arkadaşlar e, kötü ustayı yeneceğimiz bölüm, yani Enter the Dark Master, yani Defeat the Dark Master bölümünü oynayacağız. Tabii Secret Arena. Arkadaşlar ben direkt e, aslında ben oyunu oynadım bir kere. Geçtim. Yani daha doğrusu geçecektim, sonra e, canım sıkıldı, videoyu silme kararı canım istedi. Videoyu vallahi silmek istedim. Ve şimdi hop şöyle bunları gebertelim. Hit. Hit. Hadi bunu da itelim. Sen de git. Evet, şimdi bismillah. Sekiz lan. Şimdi aa. Ha. Vallahi düşmedim. Yeminle düşmedim. Çok iyi. Tamam. Tamam, sekizlerimizi aldık. Kaçalım. Tamam. Bu da roket veriyordu benim bildiğim. İlk tek olanları halledin arkadaşlar. Şimdi burada tek var. Ve ben bunu öldüreceğim. Şimdi şu Çıkar mısın? Çok pis para kazandım. Aa! Abi nasıl? Ben şu yarasaları öldürmeden hiçbir yere gitmeyeceğim. Uyuz yarasalar ya. İkiniz de geberin. Al. Yapamazsın. İnternet yok pizza. Burada galiba füze vardı. Aynen burada füze vardı. Hatırlıyorum arkadaşlar çünkü ben oynadım. Buraya kadar oynadım. Sonra da şey. Defekten reklam yok. Tamam. Oo. Şimdi hoppala. Oo, yedim yalnız o tekmeyi. Tek yakaladım hepsini. Oh yeah. Hepsini tek yakaladık. Tek hamlede geri verdim. Evet. Şuralarda bir yerde bence olması lazım. Fake. Sen kime tekme attın? Ay şey tüfek attı, ben tekme attım. O kadar arkasına geçtim arkadaşlar. Arkadaşlar böyle derslerini daha fazla istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlar dan the man çok uzun sürüyor. yirmi iki dakikalık bir videosu. Bir tane. Ee, e, şu Hacı Bücüsak geç. Aha. Aa, ne oluyor lan? Gel.
Camışlara bak ya. Tek yiyeceğim. Abi tek atıyorum ya. Yalnız buradan bayağı para kazanacağız biz. Bu bölümden. Aa, Secret'ten oraya düştü. Aa, orası daha iyiymiş. Neyse. Evet. Cesur yürek. İşte ben cesur yürekliyim arkadaşlar. Bunun bir taktiği vardı, onu unuttum bak. Hatırlamıyorum. Vallahi hatırlamıyorum. Gel buraya kadar gelebilirim. Gel. Ha hadi. Evet. Her şey yokmuş. Sağ kardeş. Secret. Tamam. Yalnız çok kasıyor.
Buraya kadar gelemiyor. Evet. Oh. Şimdi hoppala hoppala hoppala, tamam. Aldık. Işık, ışığı kapatabiliyor muyuz? Peki, keşke kapatabilsek. Boşa. Aa, lan oğlum var ya. Lan. Lan onun oraya gittiğini hatırlamadım. Abi, abi oha ya, oha. Oha ya. What? What happened? Hayır. Yüz oldu. Hayır ya. Bir çok abi çok saçma yerlere koymuşsunuz ya. Çok saç, saçma sapan. Ölürsem çok saçma sapan öleceğim çünkü. Nerede? Ha, gel. Gel buraya. Helal olsun. Bizim kadın vallahi iyi. Tabi e, arkadaşlar biz dan the man olarak görüyor şu anda. E, skinimizi orada koymuyor. Evet, bizden korktu. Aha. Gel lan buraya. Gel oğlum. Gel. Tek yiyecek diye. Fena vuruyorum bak. Gel. Gel lan buraya. Abi ne yapıyor bu? Aa. Evet, sevmediğim hareketi yapıyor. Yine mi? Yine mi? Hangisini ilk önce vuracağım ben tahmin edemiyorum. Aa, öldüm ya. Hangisinin önce vuracağını tahmin edemiyorsunuz arkadaşlar. Zorlaşıyor oyun sonrasında. Ah.
Ben bu Dan the Man ne zaman oynasam uykum geliyor ya. Tamam bunu geç, bunu skip. Skip skip. Hey o patlattılar bizimkiler. Sen gel. Tekrar gel. Bu sefer full canım gel. Abi ama ama çık çık. Ya çık. Abi ya yeminle bak bir oyun oynayamadım. Geç bak az önce de bildirim geldi, oyun oynayamadım. Gel buraya. Abi ya bir oyun oynatmadın ha. Nasıl bir gigabyte bu ya? Gel gel, öldüremeyeceksin ki. Ben sana daha çok vuruyorum. Ha, daha her daha kötü yaptı şimdi kendi. Ben hiç çekemiyorum ki. Gel at. Abi nasıl değdi o bana? Lanet olası pislik. Yalnız yukarıdaki resim bayağı bir kötüleşti. Minecraft'a benziyor. Abi abi. En sevmediğim. Hayır. Hayır. Tamam. Zıpladım da o an tutturamadım, bir dakika. Sen. Tamam. Tamam sıkıntı yok, git. Ha za. Şimdi asla yap yapamaz. Beni öldüremez yani. Gel buraya.
Bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi ne olacak? Evet, yeryüzünden bir pislik daha temizlendi. Şimdi Allah, ne oluyor lan? Ölmemiş. Oo, beyaz abi. Beyaz usta, siyah usta. Deus Ex Machine diye bir şey açıldı. Evet, neydi işte? Bildirim gibi ya, pardon şey. Abi söylemiyorum, unuttum ya. Diyeceğim cümleyi unuttum. Aklıma gelmiyor. Neyse arkadaşlar ya. iki yüz elli gold letter. Arkadaşlar e, bu kadar da. İzlediğiniz için teşekkürler. Like ve yorum atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bye ve bye bye.